Sendikamızın değerli mensupları, kıymetli kamu görevlisi arkadaşlarım, Manisa Salihli Müftülük Şefi Celal Sezer olarak hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Adil Sen olarak sendikamızca başta üyelerimiz olmak üzere kamu görevlilerimizi bilgilendirmeye yönelik kıymetli açıklamalar yapılmaktadır. Sizler de bunu yakından takip ediyorsunuz. Sendikamızın Manisa Bölge Sorumlusu olarak ben de 2020 yılına kadar uygulanan ve bildiklerimizi adeta alt üst eden İCTİHAT mahiyetinde yepyeni bir hukuki olguyla ilgili değerlendirme yaparak istifadenize sunmak istedim. Değerli arkadaşlar, 2020 yılına kadar ceza konusu aynı fiiller sebebiyle ceza hukuku ayrı, disiplin hukuku tamamen ayrı işletilmekte, idare tarafından adeta ceza yargılaması yok sayılmaktaydı ve ağırlıklı olarak memurun görevine son verilmekteydi. Ancak Anayasa Mahkemesi 2020 yılında verdiği kararla idareye ceza yargılamasına saygı göstermesi ve kararlarını esas alması gerektiğine karar vermiştir. Bu karar üzerine Danıştay'ın en yüksek karar organı Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu isnatları aynı konudan ceza yargılaması ve disiplin soruşturması başlatılmış ise disiplin soruşturmasının ceza yargılaması sonucunu hatta kesinleşmesini beklemesi gerektiğine hükmederek yepyeni bir içtihat oluşturmuştur. Değerli arkadaşlarım, bunu biraz daha derinleştirerek izah etmek isterim. Bildiğiniz üzere her vatandaş gibi kamu görevlilerinin haklarında konusu ceza hukukuna göre suç teşkil eden iddialarla ilgili soruşturma ve kovuşturma yapılmakta, memur hakkında ceza davası açılabilmektedir. İdare bunu öğrenir öğrenmez kanun gereği, disiplin hukuku gereği konuyla ilgili disiplin soruşturması başlatır. Bu doğal bir süreçtir. Danıştay'ın en yüksek karar organı olan Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu özellikle disiplin soruşturması yapan idareyi ve ilk derece mahkemelerini bağlayıcı çok önemli bir karara imza atmıştır.
Bu karardan önceki uygulama şöyleydi. Değerli arkadaşlar, ceza yargılaması konu eylem ve iddialarla ilgili savcılık soruşturması ve ceza yargılaması yapılmaktayken idare tarafından da disiplin soruşturmasına başlanmaktaydı. Bu doğal bir süreçtir. Burada önemli olan husus ceza yargılamasıyla disiplin soruşturmasının birbirinden bağımsız olarak ayrı yürütülen işlemlerdi. Memur ceza yargılamasından beraat etse dahi disiplin cezasına etkisi olmamaktaydı. Bu durum disiplin soruşturma yazılarında veya tecziye yazılarında adeta ceza yargılaması sorgulanırcasına, tırnak içerisinde ifade ediyorum, her ne kadar isnat edilen fiiller sebebiyle beraat etmişse de denilerek tasarlanan disiplin cezası verilmekteydi. Yukarıda izah ettiğim üzere <clears throat> Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun 2022'ye 503 esas, 2022'ye 1323 karar numaralı kararı ile konuya net ve şüphesiz bir disiplin getirilmiştir. Kurul kararını Anayasa Mahkemesi'nin 2 Temmuz 2022 tarihli ve 2016'ya 13.566 sayılı kararına dayandırmıştır. Peki ne diyor Anayasa Mahkemesi kararında? Diyor ki, disiplin suçuna ve ceza yargılamasına konu eylemlerin aynı olduğu hallerde, disiplin soruşturmasıyla ilgili uyuşmazlıklarda, fiilin sübutuyla ilgili olarak ceza mahkemesinin ulaştığı kanaate saygı gösterilmesi ve bunu sorgulayacak ifadelerin kararlarda kullanılmaması gerekmektedir diyor. Yani Anayasa Mahkemesi diyor ki idareye, sen ceza mahkemesinin kararını sorgulayamazsın, bu karara saygı duymak ve uymak zorundasın. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu da Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını dayanak alarak disiplin cezasına ve ceza yargılamasına konu fiillerin aynı olması durumunda ceza mahkemesinin kararı esas olup buna göre disiplin işleminin tamamlanması gerektiğine hükmediyor. Hatta bu da yetmiyor. Yani ceza mahkemesinin verdiği karar da yetmiyor. Ceza mahkemesinin kararının kesinleşmesinin beklenmesini emrediyor.
Yani bu yeni içtihada göre idare ceza mahkemesindeki yargılama beni ilgilendirmez, ben disiplin işlemini uygularım ve bu memurun görevine son veriyorum diyemeyecektir. İdarenin bu yöndeki keyfiliği gerek Anayasa Mahkemesi kararıyla ve gerekse Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu kararı ile son bulmuştur. Bu kamu görevlilerimiz için çok büyük bir kazanımdır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bu kararlar mucibince oluşan ve memur arkadaşlarımız için çok önemli bir kazanım olan bu videonun gerek üyelerimizce ve gerekse okuyan memur arkadaşlarımızca linkler paylaşılmak suretiyle yaygınlaştırılması hem idari mekanizmanın hem de memurlarımızın bilinçlenmesine katkı sağlayacaktır. İsmimizle müsemma Adil Sen olarak başta üyelerimiz olmak üzere memur arkadaşlarımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Selam ve muhabbetle. Hoşça kalın efendim.